Merhaba arkadaşlar, Kazım Hoca Pratik Fiziğe hoş geldiniz. Bugün işleyeceğimiz konu doğrusal hareket. Doğrusal hareket tabii ki e, üniversite sınavında en çok çıkan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi burada kavramlarımız bu sene çok önemli. Geçen sene iki tane sorumuz geldi buradan. Hem Y G S'de hem L Y S'de. Onun için kavramlara çok hakim olmamız gerekiyor. Şimdi konum nedir dediğimiz zaman gördüğünüz gibi konum üzerinde ne var arkadaşlar? Bir ok var. Bu vektöre büyük olduğunu anlatır. Konumun tanımı şöyledir. Seçilen başlangıç noktasının yönlü uzaklık. Şimdi yönlü uzaklık dediğimiz zaman ne anlayacağız? Baktığımız gibi arkadaşlar burada bir K cisim var ve L cisim var. Başlangıç noktası neresini seçmişiz? O noktası. K'nın konumu sıfıra göre nerede arkadaşlar başlangıç noktasına göre? Baktığımız zaman artı otuz konumu. Demek ki bunun konumu neresi arkadaşlar? Artı otuz diyeceğiz. L'nin konumu nerede arkadaşlar? L'nin konumu sıfıra göre nerede bakın? Eksi yirmide. Demek ki bunun konumu ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi yirmi. Demek ki konum neymiş? Başlangıç noktasının ilerisinde mi gerisinde olan yönlü bir uzaklıktır. Tabii ki burada vektör olduğunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Şimdi burada küçük bir örneğimiz var. Ne demiş arkadaşlar? Bakın bir sayı doğrusu ne vermiş? Başlangıç noktasını sıfır kabul etmişiz. N'nin ve M'nin konumunu soruyoruz. N'nin konumu nerede? Sıfırın artı on'dur. O zaman N'nin konumu ne diyeceğiz arkadaşlar? Artı on. M'nin konumu nerede sıfıra başlangıç noktasına göre? Eksi otuz. Bakın ne yaptık? Konumları belirtmiş olduk arkadaşlar. Evet, demek ki konumu bu şekilde öğrenmiş olduk. Demek ki konum koordinat demektir arkadaşlar kısaca. Şimdi yer değiştirme ifadesine geçelim. Yer değiştirmeyi biz delta x'e ifade ediyoruz. Delta x bakın burada konumdu. Son konumdan ilk konumu çıkarıyoruz. Şimdi yer değiştirme kavramı tabii ki önemli. Burada diyoruz ki birincisi tabii ki vektörel büyük olduğunu unutmayalım. Bak üzerinde ok var arkadaşlar. Şimdi yer değiştirme dediğimiz en kısa mesafe. Kestirme yol, hava yolu ya da başka bir ifade arkadaşlar bakın. Kuş yolu deriz. En kısa şekilde gideceğimiz mesafe. Şimdi burada bir örnek var bakın basit bir örneğimiz var. A noktasından B noktasına, B noktasından C noktasına gitmişiz. A noktasından otuz metre, bakın B'ye, sonra kırk metre gitmiş. Yer değiştirmesinin neresi dediğimiz zaman en kısa mesafe neresidir? A'dan C'ye gitmek için. Hocam bakın hipotenüs. Demek ki bu iki nokta arasındaki direkt mesafe, yani kestirme yol ne diyeceğiz arkadaşlar? Yer değiştirme diyeceğiz. Evet, demek ki yer değişmiş burada arkadaşlar yer değiştirmemiz elli diyeceğiz. Şimdi şuraya baktığımız zaman şuradaki soruya A noktasından B noktasına altı metre, B'den C'ye sekiz metre, C'den de D'ye altı metre gitmişiz. Şimdi yer değiştirmeyi sormuşuz bakın burada arkadaşlar. En kısa mesafe neresidir? Kestirme yol A'dan D'ye gitmek. İşte en kısa mesafe arkadaşlar yer değiştirme. Yer değiştirme ne oluyor burada? sekiz metre oluyor. Demek ki yer değiştirmeyi en kısa tabirle ifade edersek kestirme yol veya iki nokta arasındaki direkt mesafe diyebiliriz. Şimdi geçelim başka bir kısmımıza. Yine kavramlarımız çok önemli. Şimdi burada nedir arkadaşlar? Alınan yol.
Şimdi alınan yolla yer değiştirme aynı şey değil. Bakın ne demişiz? Skaler. Yer değiştirme neydi? Vektöreldi. Evet, alınan yol diğer bir tabirle yürünen yol, uzun yol, karayolu. Bakın. Burada bir örneğimiz var. A'dan B'ye üç metre, B'den C'ye dört metre, C'den D'ye de altı metre, D'den E'ye sekiz metre ne yapmışız? Hareket etmişiz. Şimdi A'dan sonuçta E'ye gidiyoruz. En kısa direkt gidebilir miyiz? Kestirme yolu bakın. Burası yer değiştirme. Biraz önce söylemiştik. üç, dört. Burası ne olur arkadaşlar? beş, altı, sekiz, on. Bu ne? Özel üçgen değil mi arkadaşlar? Şimdi yer değiştirmemizin on beş olduğunu gördünüz değil mi arkadaşlar burada? Şimdi alınan yol nedir dediğimiz? Alınan yol bakın ne demişiz? Yürünen yol, karayolu, uzun yol demişiz. Kaç metre yürümüşüz? A B arası üç metre bakın. B C arası dört metre. C D arası altı metre. D E arası sekiz metre. Toplam ne kadar yol almışız? yirmi bir metre. Demek ki alınan yol uzun yol diyeceğiz arkadaşlar. Yer değiştirme en kısa mesafe. Demek ki bunlar aynı şey değil. Biri on beş, biri yirmi bir, yirmi bir metre alınan yol arkadaşlar. Tabii ki alınan yolla yer değiştirme farklı kavram varsa hızla sürat de farklı kavram. Hız neydi arkadaşlar? Hız vektörel büyüklük. Birim zamandaki yer değiştirme açısı. Yani yer değiştirmenin zaman oranı. Şimdi tabii ki yer değiştirmeyi öğrenmiştik en kısa mesafe. Bakın burada konumlar vermiştik. Ne demiş ki yer değiştirmeye? Son konumla ilk konum arasında farklı. Bakın x birden x ikiye çıkmış. Konumu x iki eksi x bir. Burada hız neydi? Yer değiştirmenin zamanı oranı. Şöyle diyebiliriz mesela arkadaşlar. Mesela burası kaç olsun? on metre konumda olsun. Şurası kırk metre konumda olsun bakın. Şurası T'de kaç olsun? beş olsun. Ne yapacağız bakın? Yer değiştirmemiz ne kadar? onuncu konumdan kırka gelmiş otuzluk konumumuz var. Demek ki otuzu, otuzu bakın. Şu beşe böldüğümüz zaman neyi buluyoruz arkadaşlar? altı metre bölü saniye hızımızı bulmuş oluyoruz. Demek ki hız kısaca yer değişiminin zamana oranı x veya v eşittir x bölü t diyebiliriz. X vektörü ise v de vektör oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Öğrenmiş olduk. Şimdi sürat tabii ki farklı bir kavram. Sürat skaler büyüklük. Sürat neydi? Alınan yolun zaman oranı. Şimdi alınan yol yürünen yolu bakın. Demek ki süratle hız aynı şey değil. Şimdi bir sorumuz var bununla alakalı. Şimdi şu soruya baktığımız zaman arkadaşlar ne demiş? X aracı A noktasından harekete başlayarak şekildeki yörüngeyi izleyerek elli saniye tekrar A noktasına geliyor. Bakın buradan A'dan B'ye, B'den C, C'den D'ye tekrar A'ya gelmiş. Buna göre demiş ifadelerin hangileri doğrudur?
X aracının sürati iki metre bölü saniye. Şimdi sürat neydi arkadaşlar? Yazalım tekrar. Sürat alınan yolun zamana oranı. Evet. Alınan yol kaç metre? Bakın otuz metre almış. yirmi metre almış. otuz metre almış. Bir yirmi metre daha almış. Ne kadar zamanda? Bakın burada yazıyor elli saniye. elli saniye bölelim. Buradan o zaman sürati bulalım. Kaç oluyor? elli, seksen, evet yüz, yüz bölü elliden kaç çıktı? iki metre bölü saniye. İşte demek ki burada sürat neymiş arkadaşlar? iki metre bölü saniye. O zaman birinci ifademiz doğru mu? Doğru. Şimdi diyeceksiniz hocam burada sonuçta bir hızı yok mu? Şimdi tabii ki hızın ifadesi neydi hız ifademiz? Hızı ifade ederken biz ne yapıyorduk? Yer değiştirmeyi zamana oranlıyoruz. Şimdi A'dan tekrar aynı noktaya gelmiş. Yani yer değiştirmesi ne arkadaşlar? Sıfır. Çünkü aynı noktaya gelmişse herhangi yer değişmemiş oluyor. O zaman sıfır bölü sayı dediğimiz zaman elli dediğimiz zaman ne çıkar? sıfır. Demek ki burada arkadaşlar hızı sıfır diyeceğiz. Bakın şu ifade ne oldu? Doğru oldu. X aracın hızı iki metre bölü saniye. Bu hız değildir arkadaşlar. Sürattir. Buna göre cevabımız nedir arkadaşlar? bir ve üç. Demek ki hızla sürat aynı şey değil. Demek ki cisim yer değiştirmiyorsa hızı sıfır diyeceğiz. Burada cisim ne yapmış oluyor? Yol almış oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim başka bir soruya. Şimdi şuraya baktığımız zaman bu çıkmış bir soru. iki bin on altı Y G S çıkmış bir soru arkadaşlar. Burada aracın neyin vermiş bakın. Güney otuz beş metre, doğuya altmış metre, sonra kuzey yüz on beş metre gittiğini söylemiş yirmi saniyede aracın hızı ve süratini. Çizerek, çizerek yapalım bunu. Şimdi aracımız ne yapıyor? Güneye otuz beş metre gidiyor. Doğuya altmış metre gidiyor. Bakın kuzeye de yüz on beş metre gidiyor. Şimdi burada yer değiştirmesi nedir dediğimiz zaman en kısa mesafe bakın şurası arkadaşlar. O zaman burası delta x. Şurası kaçtır? Bakın şuradan görüyoruz. altmış. Şurası kaçtı? otuz beş. Bakın şuradan görüyoruz. O zaman şuraya kaç kaldı? yüz on beşten otuz beş çıkarsa kaç kaldı? seksen. Demek ki burası da ne olarak? yüz. Bakın özel üçgen oldu. altmış, seksen, yüz. Şimdi hızımız neydi? Hızı V ile gösteriyorduk. Delta x bölü delta t. Delta x'imiz kaç? yüz. Zamanımız kaç? Bakın burada vermiş. yirmi saniye. Demek ki hız ifademiz neymiş arkadaşlar? beş metre bölü saniye. Evet, hızı bulduk bu şekilde. Hızımız beş metre bölü saniye. Şimdi süratimiz ne dediğimiz zaman sürat neydi? Alınan yolun zamanı oranı. Evet. Şimdi alınan yolu hesaplayalım bakalım burada. Sürat diyelim. Bakın otuz beş metre yürümüşüz.
altmış metre doğuya gitmişiz. yüz on beş metrede bakın yukarı kuzeye gitmişiz. Böyle kaç saniye? yirmi saniyede. Burası toplamı iki yüz on yapar. iki yüz onu yirmiye böldüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? on buçuk. Demek ki burada arkadaşlar süratimiz on buçuk oldu. Hızımız kaç oldu? beş metre bölü saniye oldu. Demek ki hızla sürat aynı şey değil arkadaşlar. Şimdi gelelim buradaki örneğimize. Ne diyor? A şehrinden D şehrine aracımız on saniyede gidiyor. Aracın hızı ve süratinde. Buna benzer bir soru bakın. Şimdi hızını bulurken ne yapıyorduk? Hız ifadesi eşittir. Hızı biz V ile gösteriyorduk. Delta x bölü delta t. Delta x neydi? En kısa mesafe bakın. En kısa mesafe nasıl gideriz? Direkt gideriz. Bakın şurası oluyor. Burası kırk ise burası kırk yapar. O zaman bakın delta x'imiz kırk. Hemen kırkı kaç saniye bölelim? on saniye bölelim. Bunlar giderse hızımız ne oldu arkadaşlar? dört metre bölü saniye oldu. Şimdi süratı da sormuşuz. Sürat neydi? Alınan yolun zamana oranı. Şimdi alınan yol nedir? Yürünen yol bakın. yirmi metre yukarı yürümüşüz. Burada görüyorsunuz. kırk metre bakın doğuya gitmişiz. Tekrar aşağı inmişiz. Demek ki zaman ne kadar? on saniye. Baktığımız zaman kaç oluyor? altmış, yirmi daha seksen. seksen bölü onda sıfırlar giderse evet süratimiz kaç oldu arkadaşlar? sekiz metre bölü saniye bakın. Hızımız dört metre bölü saniye iken süratimiz sekiz metre bölü saniye oldu. Evet. Evet, devam edelim. Hızla sürat aynı şey olmadığını öğrendik arkadaşlar. Demek ki hız vektörel, sürat ise skaler diyoruz. Şimdi geldik buraya, bir kavramımız var. Ortalama hız kavramımız. Şimdi ortalama hız tabii ki gördüğünüz gibi buradan V sıfır iken başlangıcı V sıfır, son hızı V son olsun. X yol almış ortalama hız. Ortalama hız toplam yer değiştirmeyi toplam zamana bölerek bulabiliyoruz arkadaşlar. Bakın buraya bir dikkat işareti koymuşuz. Cismin hızı düzgün olarak değişiyorsa, yani ivmeli hareket yapıyorsa arkadaşlar bakın ortalamamızı direkt ortalama alabiliriz. Nasıl yani hocam? Buraya on deyip buraya elli dersek arkadaşlar direkt ortalamasını şöyle yapabiliriz. Bakın on ile elliyi toplayıp ikiye böleceğiz. Kaç oldu? otuz metre bölü saniye. Ama ne zaman? Düzgün. Düzgünden kasıt ne arkadaşlar? Sabit ivmeli. Düzgün hızlanan, düzgün yavaşlayan hareket yapması lazım. Diğer türlü eğer bu hareketi yapmıyorsa delta x bölü delta t. Toplam yer değiştirmeyi toplam zamanı böleceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane sorumuz var. Gördüğünüz gibi aracımızın hızı on metre bölü saniyeden kırka çıkmış. Bize bu K L arasında beş saniyede almış, aldığı yolu soruyor.
Şimdi acaba ortalama hızdan bir hızını bulalım. Neymiş bakalım. Aracımız düzgün hızlanan hareketi yapıyor. Demek ivmeli. O zaman normal ortalama yapabiliriz. Bakın ilk hızla son hızı toplayıp ikiye bölebiliriz. on ile kırkı topluyoruz. ikiye böldüğümüz zaman ne oldu arkadaşlar? yirmi beş metre bölü saniye. Evet, ortalaması demek ki arkadaşlar buranın ortalaması kaçmış? yirmi beş metre bölü saniye. Şimdi bize buradaki yolu soruyor bakın. Şu x yolunu soruyor. X yolunu o zaman bu ortalama hızla alıp süreye çarparsak bulabiliriz. Kaç bulduk ortalamamızı? Bakın on ile kırkın ortalaması yirmi beş yaptı. yirmi beş çarpı kaç saniyede, bakın şurada zamanımız var. beş saniyede yirmi beş kere beş yüz yirmi beş metre ne yapmış oldu arkadaşlar? Yer değiştirmiş oldu. Evet. Bu sorumuzu da bu şekilde geçiyoruz. Gelelim başka bir sorumuza. Ne ortalama hızla ilgili bir soru. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki soruya geldiğimiz zaman bir araç yolun ilk yarısını yirmi metre bölü saniye, diğer yarısını otuz metre bölü saniye hızla alıyorsa ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir diye bir sorumuz var. Evet, şimdi şekilde görüldüğü gibi şimdi ilk, ilk yarısını yirmi ile demiş, ikinci yarısını otuz metre bölü saniyesi. Şimdi ne yapacağız burada ortalamamızı bulurken? yirmi ile otuzu toplayıp ikiye mi böleceğiz? Evet, böyle bir ifade aklınıza gelmiş olabilir. Ama burada hareketin düzgün hızlanan ya da düzgün yavaşlayan hakkında bir bilgi verilmediği için ne yapacağız? Toplam yol bölü toplam zaman şeklinde ne yapabiliriz? Yapabiliriz arkadaşlar. Buradaki bu zaman zamanı bulalım burada. T bir alalım bulalım. X'i hıza bölersek ne yapıyoruz? Zamanı bulmuyor muyuz? X bölü yirmi yaptı. Buradaki T iki zamanı bulursak X bölü otuz. Şimdi neydi bizim ortalamamız? Düzgün olmuyorsa toplam yol bakın X artı X bölü buradaki zaman X bölü yirmi, buradaki zaman X bölü otuz. Şimdi burası ne oluyor arkadaşlar bakın. Ne yaptı? iki x yaptı. Şimdi burasının paydaları eşitlersek bakın şuraya üç ile çarpıp burayı iki ile çarpabilir miyiz? Şurası üç x bölü altmış oldu. Burası iki x bölü altmış oldu değil mi arkadaşlar? Bu x'leri götürebilir miyiz? Bakın sadeleştir hepsinde. Yukarıda kaç kaldı? iki kaldı. Aşağısı bakın beş bölü altmış. Bunu ters çevirdiğimiz zaman altmış yukarı çıkar. altmış kere iki yüz yirmi bölü beşten kaç geldi? yirmi dört metre bölü saniye geldi. Evet. Şimdi bu soruyu şöyle yapabiliriz. Bakın x herhangi bir rakam. O zaman x'e bir değer verebiliriz. Bakın yirmiye ve otuza bölünen bir değer. Ne gelir akla? altmış. Bakın buraya altmış yazarsak, şuraya altmış yazarsak, şuraya altmış yazalım, şuraya altmış yazalım. Niye göre verdik? Çünkü x herhangi bir sayı. altmışı yirmiye bölersek kaç yaptı arkadaşlar? üç. altmışı otuza bölsek kaç yaptı? iki. Neydi bizim ortalamamız? Hızımız? Toplam yol bölü toplam zaman. Buraya altmış altmış demişiz. Bakın yollara. altmış altmış toplamı ne yapar?
yüz yirmi. Bakın daha kolay oluyor. İlk aralık üç saniye geçmişti. İkinci aralık iki saniye bakın. yüz yirmi bölü beşten kaç geldi arkadaşlar? yirmi dört metre bölü saniye. Demek ki bu şekilde de yapabiliriz. Bu şekilde soruyu çözebiliriz. Gelelim buradaki sorumuza. Ortalama sürat soruyor. Sürat neydi arkadaşlar? Alınan yolun alınan yolun zamana oranı. Evet. Şimdi baktığımız zaman ne kadar yol almışız? beş yüz kilometre. İkinci yolumuz ne kadar? üç yüz kilometre. Kaç saat? İlk üç saat ve beş saat. Toplam baktığımız zaman arkadaşlar sekiz yüz kilometre yolu sekiz saatte gidiyorsak ortalama süratimiz neymiş? yüz metre bölü saniye diyoruz arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde geçmiş olduk. Şimdi başka kavramlarımız daha var arkadaşlar. Şöyle diyelim. İvme diye bir kavramımız var. Şimdi ivme dediğimiz olay nedir? Hızdaki değişimdir. Bakın yazmış. Hızdaki değişim, hızdaki değişimdir. Tabii ki vektöreldir. Bakın üzerinde ok gördüğümüz her şey vektörel. Burada cismin hızı V bir iken V iki olmuş. Bakın hızları farklıysa mutlaka ne vardır? Hızların farklı olması bir ivmesi olduğu anlamına geliyor. İvmeyi A ile gösteriyoruz. Delta V hız değişimi bakın. V iki konum hızını V bir çıkarmışız. Delta T'ye bölmüşüz. Bunun bir metre bölü saniye. Bunun birimi saniye ise ivmenin biri nedir arkadaşlar? Metre bölü saniye. Demek hızda değişim varsa ivme var demektir. Şimdi burada bir hız zaman grafiği görüyorsunuz. Hızı V birden V ikiye çıkmış. Bakın bir hızında değişim var. İşte bu değişimin zamanı oranı bakın burada göstermişiz. Hızın, hızlarının değişiminin zamanı oranı neyi veriyor arkadaşlar? İvmeyi. Biz buna ne diyeceğiz? Tanjant harfi diyeceğiz. Bak tanjant karşı bölü komşu. Evet. Burada bir ifade daha yazmışız. Bak bir not yazmış. Hız zaman grafiğinin alanı yer değiştirimi verir. Demek ki bu alan aynı zamanda neyi veriyormuş arkadaşlar? Yer değiştirimi veriyormuş. Şimdi gelelim yandaki sorumuza. İvmeyi sormuş. İvmenin tanımı nedir arkadaşlar? Hızdaki değişim. Ama hızdaki değişim delta V bölü delta T. Bakın son hızı kaç arkadaşlar? elli. İlk hızı kaç? on bölü kaç saniye? beş saniye. Bak hızdaki değişim ne oldu? kırk bölü beşten sekiz metre bölü saniye kare oldu mu? Evet, bu şekilde bir ivmeyi ne yapmış olduk? Bulduk. Hızdaki değişim olarak. Şimdi gelelim örnek olarak bu soruya. Neyi sormuşuz? Bir yer değiştirme ve ivmesini. Şimdi ivmeyi nereden buluyorduk? Değişimle bakın. Neredeki değişim mi? Hız değişimi. Şuradaki bakın hızı yirmiden yüze çıkmış. Ne kadar fark? yirmiden yüzü çıkartıp bakın olursa seksen. Şurası kaç arkadaşlar? Zaman dilimi bakın delta T'si on. Demek ki ivmeyi nasıl? Delta V bölü delta T değil mi arkadaşlar? sekseni ona bölersek kaç oluyor? sekizler giderse. Demek ivmesi sekiz metre bölü saniye kare. Şimdi yer değiştirimi nasıl biliyorduk bakın. Burada bir not yazmıştık. Bu grafiğin alanı bize yer değiştirimi verir. O zaman buradan alan hesaplayalım.
Şimdi şöyle hesaplayabiliriz. Bakın şurayı ayrı hesaplayabiliriz arkadaşlar. Şu yüksekliği yirmi. Bakın tabanı on. yirmi kere on. Şu kısım ne yaptı? yirmi kere on. Bakın iki yüz. Şuradaki alanı hesaplayalım arkadaşlar. Bakın şu alanı hesaplayalım. Üçgen var bakın. Burası kaç? on. Şurası seksen. Artı diyelim. on çarpı seksen bölü iki. Niye iki? Üçgenin neydi alanı? Taban çarpı yükseklik iki değil miydi arkadaşlar? Evet, burası sekiz yüz bölü ikiden ne yaptı? dört yüz geldi. Demek ki iki yüz şu alttaki alan, dört yüz de üstteki alan, toplam altı yüzlük ne yapmış oldu? Yer değiştirmiş oldu arkadaşlar.